Merhabalar, bugünkü alan bölümü sorumuz şu şekilde. O A B C bir kare, orijinden geçen iki doğru kareyi eşit alanlı üç bölgeye ayırıyor ve bu doğruların eğimler çarpımı soruyor. İlk önce iki tane doğru çizeceğiz ve kareyi eşit alanlı üç bölgeye ayıracak. İlk doğrumuzu, orijinden geçen ilk doğrumuzu şu şekilde çizdik. Aynı mantıkla ikinci doğrumuzu da şu şekilde çizip eşit alanlı üç bölgeye ayırdığını söyleyebiliriz. Şimdi normalde bizim buraya A dememiz gerekir. Aynı şekilde bunu da A dememiz gerekir. Bunu da A dememiz gerekir. Ama bu şekilde yapmayalım. Çünkü tam bölünmeyecek ikiye. O zaman biz buradaki A'ları silip ona göre bunları iki A diyerek başlayalım. O halde burası iki A. Aynı mantıkla burası iki A. Yani buranın da iki A olduğunu söylüyoruz. O zaman biz O ile B'yi çizelim bir de. Bakın eğer ben O'dan B'ye çizen bir doğru çizecek olursam da bunu da şu şekilde söyleyebilirim ki o zaman aynı mantıkla burası da A'dır. Burası da A olmak zorundadır. Yani karenin kenarlarını bakın kaça kaç şeklinde bölmüş olduk. Hemen onu görmeye çalışalım. A'ya iki A gelmesi demek, eğer buraya x dersem burası iki x. Aynı mantıkla burası x iken iki x. Yani karenin bir kenarında üç x olduğunu ona göre söyleyebilirim. Bana sorulan bu doğruların eğimler çarpımı. İlk doğrunun eğimine bakıyorum. Yani tanjant alfa. Hemen karşı bölü komşuyu yazdım. Tanjant alfa karşı bölü komşudan iki bölü üç. Şimdi diğer doğrunun eğimine bakalım. O halde buna beta diyelim. Aynı mantıkla burası da beta olsun. Bu sefer de tanjant beta'yı yazdım. Tanjant beta'dan karşı bölü komşudan üç bölü iki olur. Dolayısıyla bu doğruların eğimler çarpımında bir olduğunu söyleyebiliriz.